Öncelikli olarak herkese iyi akşamlar. İlk olarak e, takımımızı ve oyuncularımızı tebrik ederim. Gereken mücadeleyi gösterdiler. Sağda kaldılar. Ama sağ dışındaki şerefsizlere maalesef mağlup olduk yine. Şimdi arkadaşlar ligin başından beri Trabzonspor'un üzerine haysiyetsizce oynanan bir oyun var. Bakın çok ne söylüyorum, haysiz sizce, ahlaksızca. Tabii biz bunun arkasında neyin olduğunu biliyoruz. Burada iki tane operasyon var. Birinci operasyon, Trabzonspor takımına yapılan operasyon. İkinci operasyonu zamanı geldiği zaman açıklayacağız. Ben her şeyden önce burada en çok taraftarımıza ve bugün burayı dolduran binlerce insan üzüldüm. ...herkes buraya çoluğuyla çocuğuyla... ...bu maçı kazanmak, burada galibiyeti görmek için gelmiş... ...ama buraya planlı bir şekilde gönderilen bir şerefsize yenilmiş. Şimdi arkadaşlar... ...ilk golle alakalı... ...bu saatten sonra bana kimse bir şey tamam. O pozisyonu... ...fual olduğunu... ...söyleyen hakem, ben bu pozisyonu gözümle gördüm diye işaret ediyor. Kural artık belli, herkes de neyin ne olduğunu biliyor. Buraya biri tarafından planlanarak, kur olarak gönderilmiş. Ama hiçbir şekilde, hiçbir şekilde açık ve net söylüyorum. Trabzonspor camiasının, Trabzonspor şehrinin ve taraftarının önünde kimse duramaz. Artık sonuna geldi bu iş. Ya bu saatten sonra herkes ya ayağını denk alacak ya da Trabzonspor camiası adam haddini çok sert bir şekilde bildirecek. Teşekkür ederim, iyi akşamlar.